Değerli dostlarım, hepinize merhabalar. 23 Ocak Pazartesi günü sizlerle birlikte Petkim ve Enka'yı incelemesi yapacağız. Ufacık da bir BIST 100'e bakabiliriz. Bir önceki videoda bazı beklentilerden bahsetmiştim. Onlarla ilgili netlik kazanan durumlardan da bu videoda bahsedelim. Dilerseniz hızlıca videomuza geçebiliriz. Efendim öncelikle Petkim hisse senedine bakalım. Kıymetli bir takipçimiz 2 gün önce de yanlış hatırlamıyorsam, o da kusura bakmasın, dün yayınlarım demiştim. Yayınlayamadım. Bugüne kısmetmiş. Petkim'le beraber Enka'yı talep etmişti. İkisini birden bu videoda bakacağız ve onun da talebini yerine getirmiş olalım. Kendisine selamlar. Biliyorsunuz birçok hisse senedinde Temmuz ayı itibariyle ciddi yükselişler izledik ve halen devam eden, bazılarında gevşeyen hareketlerde izlemeye devam ediyoruz. Petkim hisse senedi ne yapmış? Şöyle dip seviyesi alalım. 13 Temmuz itibariyle gelen fiyat hareketleri dipten tepeye yaklaşık %161'lik bir kazanç sağlamış yatırımcısına, ortalama 1.6 katlık bir getiri sağlamış gördüğünüz gibi değerli arkadaşlar. Şimdi umarım soran takipçimiz bu bölgelerden yatırım yapmıştır diye düşünüyorum. Eğer öyleyse kendisi şu an bile son fiyata baktığımızda 1.2 kat kar etmiş bu hisse senedinden değerli arkadaşlar. Şimdi biliyorsunuz birazdan BIST 100'e de bakacağım kısaca. Seçim sürecine girmiş bulunuyor artık Türkiye Cumhuriyeti Devleti. Sayın Cumhurbaşkanı'nın yaptığı açıklamalarda 14 Mayıs'ta seçim olacak çağrısı verildi. Ancak sadece bu yazıya dökülmedi bilindiği üzere. Tabii bu resmi olarak belirsizlik sürecinin başladığı anlamına geleceği için değerli arkadaşlar, ben ondan sonra düşüş bekliyorum. Açık açık söylüyorum, yatırım tavsiyesi olmadan bu bölgenin arkadaşlar ben geçilme durumu olsa dahi dönüş formasyonlarına başlayacağını düşünüyorum birçok hisse senedinin. Tabii şirket özelinde çok sağlam duran hisse senetleri var. Onlara bir şey diyemeyiz. Endeksten bağımsız yükselişler de izleyebiliriz. O yüzden net bir şey söylemek mümkün değil. Ama Petkim'de şu an itibariyle şu yükselen trendin devam ettiğini ve halen haftalık bazda özellikle yükseliş trendinde olduğumuzu söyleyebiliriz. Hatta şöyle bir kanal oluşturacak olursak, oh, çok güzel de kanala oturuyor değerli arkadaşlar. Bakın şu kanal içerisinde yükseliş devam ediyor. Bunun altına bir kırılım olmadığı takdirde yukarıda belirli hedeflere doğru yükselişine devam edecektir diye düşünüyorum. Bir de trend temelli Fibonacci uzatması deneyelim bu grafik üzerinde. Önümüzdeki hedefleri de görebilmek adına. Bir seviyesinde 9.44 var. 9.44 üzeri haftalık kapanışlar.
Yukarıdaki yeni zirve olan 24.45 seviyelerini zorlayacaktır. Ardından devamında takip edeceğimiz seviyeler 32.40 ve 45.70 bantları olacak değerli arkadaşlar Petkim'de. Eğer tabi şu anki mevcut zirvenin 21.06'nın geçilmesi ve bir evvelinde de 19.44 üzerine haftalık kapanış alınması durumunda. Göstergeler bize ne diyor? Göstergelere aslına bakarsanız bir uyumsuzluk var arkadaşlar. Şu bir tane tepe burada yapmışız bakın. RSI'da da 80 referans seviyelerine denk geliyor. Şimdi tepeler yükseliyor. Bakın burada da ikinci tepeyi yapmış. Ama burada 80 seviyesindeyken dönüş yeri 76-78 seviyesi referans bölgesi RSI'da. Şurası bunu bozuyor. Tabi böyle durumlarda devam eden baskın trendi, yani buradaki boğa trendinin kırılımını beklemekte fayda var değerli arkadaşlar. Yani yatırımı zaten bu bölgelerden girdiyseniz bu trendin bittiğini anladığınızda çıkışta yapsanız, yani şu 16-20 16-15,5 bölgelerinde zaten burası kırılmış sayılıyor şu hat altında bir kapanışla. Nereden bakarsanız bu seviyeler bile yani yatırımınızı neredeyse ikiye katlamış gösteriyor size. %100 kar almış oluyorsunuz değerli arkadaşlar. Bu bölge kırılmayıp yukarı devam ederse kazançlarınızdan da böylece feragat etmemiş oluyorsunuz. Tabii kademeli işlem yapan arkadaşlar yine her zaman daha avantajlı, hem psikolojik olarak hem maddi olarak işlemlerimizi bu yönde takip edebiliriz. Hem aşağıdaki destek hem de yukarıdaki direnç seviyelerini paylaştıktan sonra Petkim'de daha detay bir sorusu olan varsa video altına link bıraktım. Gelin arkadaşlar, Telegram grubumuz var. Ücretsiz bir grup. Katılım sağlayabilirsiniz. Orada fikirlerinizi beyan edebilirsiniz. Grafiklerle ilgili soru sorabilirsiniz. Hiçbir soruyu cevapsız bırakmıyorum dedikten sonra hemen enkai hisse senedine bakalım. Zirve seviyesi şu an için 36,5 rakamları. Enkai'de de hem Bollinger Bandı itibariyle baktığımızda içeriye doğru bir yöneliş söz konusu. Şimdi burada çok net görünmeyebilir ama günlükte bir de trend takibi yapacağız. Bunun devamında haftalık bazda şöyle bir mum, tehlikeli bir mum. Dikkat çektiğim yer şurası. Kendinden önceki yeşil mumların yutan bir kırmızı hacimli altı iğneli bir mum oluşmuş değerli arkadaşlar. Sonraki haftalarda da geçtiğimiz hafta ve bu hafta başı itibariyle de kırmızı mumları görüyorsunuz. Bu oluşumların ardından hemen haftalıkta MACD'de sat sinyali gelmiş. MACD'de bakın şöyle inceleyelim. En son gelen al sinyali şu bölgede geliyor ve devam eden hareketli görüyorsunuz. Burada da sat sinyali sonrası ciddi bir hareketlilik oluşabilir. Benim açıkçası beklentim 26 seviyesi ve sonrasında 24,5 seviyelerine doğru bir hareket izleyebiliriz enkai hisse senedinde. Bu olursa ne olur? Haftalıkta şuradan bir trend takibi yapalım. Şöyle yaparsak aynen bu destek hattını da test etmiş olacak. Sağlıklı bir düşüş korkutmamalı diye düşünüyorum. Tabii kırılım olursa yani aşağı yönlü hareketler de devam edecektir. 16.88 ve öncesinde 21 lira seviyelerine kadar düşüşler devam edebilir. Peki gelin şurada günlük bir trend takibi yapacaktık. Onu da yapalım arkadaşlar. Şöyle düzgün bir görsel sağlayalım size. Son temas şurada, şu bölgeden gelen yükselen trende baktığımızda biraz daha yolu var gibi görünüyor. Bu bölgede bir hareket temas olabilir ve şu seviyelerde de destek bizi karşılayabilir. Ne yapıyor burası? 28 lira bandı. Düşüşlerin biraz daha devam edeceğini düşünüyorum. Tepki alabileceği destek seviyelerini paylaştım. Bir de burada günlükte trend temelli Fibonacci düzeltmesi alalım. Şu bölgelerde bakın destek seviyesinin güçlü olduğunu görebiliyoruz. Ama bir tık altında da yine benim biraz önce işaretlediğim bakın şurada 28.12 bandı var. Buradan net görünüyor. Yeniden alıcılar devreye girebilir. Zira burada bir oluşum var. Bu oluşumlar ve kırılımlar çok önemli arkadaşlar. Yani teknik analizde çok detay olmasa da önemli hususları anlattığım şu an bir e-kitap yazıyorum. Bittiğinde zaten burada da tanıtımını yapacağım. Çok cüzi fiyatlara buradaki takipçilerime sunmayı düşünüyorum. Umarım böyle konuları herkese gösterebilmiş, öğretebilmiş oluruz diye düşünüyorum. Naçizane bir kırılımdan bahsetmiştik. Bu kırılım sonrasında arkadaşlar genellikle teknik hareketlerde bir onay talebi söz konusu olacaktır. Ya da burada işleme girenlerin vadelilerde veya kaldıraçlarda stop edilmesi durumu diyelim. Bu da literatürde bu şekilde geçiyor. Bu durum oluştuktan sonra yükselişin devam etmesi beklenecektir. Tabi burada yeterli alıcı bulamadığı takdirde bir alttaki destekleri hareket edebilir. Bunu da belirtelim. Ama şu bölge kırılım bölgesi olduğu için 28 seviyesinden bahsediyorum. Buraya tekrardan bir dokunacak veya iğneleme hareketiyle buraları test edecektir diye düşünüyorum. Bu enkai hisse senedi dediğim gibi yeterli alıcı bulamazsa tabii aşağıdaki destek seviyelerine doğru hareket edebilir dedikten sonra kısaca BIST'e bakalım ve sonra videomuzu bitirelim. BIST'te arkadaşlar hafta kapanışından sonrasını ele almıştık. Şu bölgenin öneminden bahsetmiştim. Oraya bir öpücük atıp dönmüş bakın. Burası neresi? 5569 seviyesi. Bu haftaki açılışla beraber bu seviyenin çok net bir şekilde çalıştığını görebiliyoruz. Günlük grafikte durumu daha net görebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar hafta başı itibariyle yapılan açıklamalarda 14 Mayıs'ın seçim tarihinin yani artık yazılı olarak yayınlanması dışında açıklandığını, netleştiğini artık deklare etmiş bulunmaktayız. Bakın çizimlerimiz hala burada duruyor. Şu seviyenin 5706 seviyesinin tekrar test edilmesini bekliyordum ama bu çıkan haberlerle beraber endeks tabi gevşedi ve birçok büyük hisse senetleri taban fiyatlarıyla kapanış yaptı bugün değerli arkadaşlar. O yüzden Endekste de bir kayıp söz konusu. Destek seviyemiz görüyorsunuz 5304, 5215 ve şu bölgede bir desteğimiz daha var. 5081 bölgesi. Sırasıyla bu bölgeleri test etme ihtimalimiz yüksek görünüyor bu hafta içi değerli arkadaşlar. Her ne olursa olsun her koşulda artık şöyle bir düşüş trendi başladı diyebiliriz. Yani şurası iki zirve seviyesinin artık düştüğünü gördüğümüz zaman bir ne oluşuyor? Burada düşüş trendi oluşmuş oluyor. Şu hattı kırdığımız zaman sıkıntı yok. Rahatımıza bakabiliriz. Ama tabii şuradaki sert düşüş korkusuyla tekrar toparlanan piyasalarda şurada da ben karımı alayım da bir daha kaçacağım. Yani şu tepeyi değerlendiremedim. Azıcık yükselsin şuralarda satayım hesabı yapanların da burada bir kar alma durumu söz konusu olabiliyor bazen. Bu da yanıltabilir bizi. Desteklerdeki tepkilere bakacağız arkadaşlar. Şöyle bir kapanış tabii hoş olmamış. Bunun devamı da gelecektir diye düşünüyorum birkaç gün. Çünkü önemli bir destek seviyesinde de olmadığı için bir sonraki desteğe kadar en azından şu bölgede var. Şu bölgede var. Buralara kadar bir düşüş bekliyorum bu hafta içi. Bakalım hep birlikte izleyip göreceğiz. Ama seçim takviminin belirlenmesi önemli bir husustu. Artık belirsizlik hissiyatının iyiden iyiye piyasalara sirayet edeceğini düşünüyorum. Ben kendi fikrim bu tabii, yatırım tavsiyesi olmadan bunu paylaşıyorum. Göstergelerin de satıcılı tarafa geçme durumuna yavaş yavaş kesin bir durum olmamakla beraber eğilimin başladığını görüyoruz. RSI'de zaten düşen trend şuralardan başlamıştı, bölgelerden. Bakın şöyle tepelerin düştüğünü görüyoruz. MACD'ye baktığımızda da ortalamaların birbirine yaklaştığını ve bir sat sinyali hazırlığı söz konusu olduğunu söyleyebiliriz. Bir veya iki günlük kapanıştan sonra tekrar inceleme yaparız. Buradaki durumu yeniden değerlendiririz değerli arkadaşlar. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Lütfen sohbet grubuna video altındaki linkten katılmayı, kanalımıza abone olup videoları paylaşıp beğenmeyi unutmayınız. 10.000'e yakın bir kitlemiz var. Bu 10.000 kişilik takipçi grubumuza, abonemize çok teşekkür ediyorum desteklerinden dolayı. Her zaman, her zaman onlara minnettarlığımı her videoda söylemeye çalışıyorum. Ve dediğim gibi buradaki incelemeler, tecrübelerim ve genel kaynaklarla bir arada derlediğim ufak bir kitap çalışması var. Biraz önce bahsetmiştim. O da Allah izin verirse bittiğinde burada yayınlayacağım. Linkini paylaşacağım ve çok uygun fiyatlara sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşene dek hoşça kalın.